Herkese bir başka geziden günaydın. Bugün Ermenek'e gidiyoruz. Önce Mut Yerköprü Şelalesi, Ermenek Turkuaz Gölü, Zeyve Pazarı, daha sonra Lavanta Bahçesi'ne uğrayacağız Gülnar'da. Sitemiz komşularla gidiyoruz bu sefer. Bir minibüs. Bakalım bizi neler bekliyor. Haydi bakalım. Turumuz başlıyor. İlk durağımız Yerköprü Şelalesi'ne geldik. Burası Yerköprü, aynı zamanda Tabiat Parkı. Türkiye'deki doksan dört tabiat ağacından biri burada bağlı. Öbür geldiğimde bu aşağıda görünen nefis renkli gölde, küçük gölcükte yüzmüştük. Çok güzeldi. Çünkü o zaman sadece buraya gelmiştik. Yani tüm, tüm gün kaldığımız için zamanımız çoktu ve yüzmüştük. Şelale daha altta. Şimdi o muhteşem şelaleyle karşılaşacağız. Buradan görünmüyor henüz ama size şu köprüyü göstereceğim. Evet. Şimdi size köprü manzarasını ve köprüyü göstereyim şu şekilde. Ve yüzdüğümüz yer köprüden daha net ve daha güzel çıkıyor. Suyun rengi harika. Resmen harika. İşte şu koyda. Bu aralar çok derindi. Şu aralar biraz daha engindi. Biz oradan bu aralara gelip yüzmüştük. Ve ve buradan köprü şelalesi buradan görünüyor. Bakın karşısı. Su, söylediğim gibi biraz önce yolcularıma söyledim. Su azalmış olabilir. Bu suyun en az hali. Ee, Eylül ayı yaz boyu sular kurudu. Haziran ve Mayıs'ta çok çok coşkulu bir su var burada. Evet. Yerköprü Şelalesi iki bin on bir yılında turizme açıldı. Sonradan tanınmaya başlandı. Gerçekten harika bir şelale. otuz metre yüksekliğinde. Ee, Mayıs-Haziran ayında su daha çok. Şu an bile bence su fazlasıyla var. Çünkü normal başka şelalelerde kurumuş bile ben gördüm. Ama burası hala tüm güzelliğiyle devam ediyor gürlemeye.
Evet. Turkuaz Gölü'ne geldik. O meşhur havuzu,
Fotoğraf makinem var mı?
renkli şeyleri, merdivenleri Turkuaz Gölü'nde şu an e, fiyat listesi burada yazıyor. Havuz falan giriş ekstra paralı. Biz tekneye bineceğiz. Tekne gezisi yapacağız ama görüntü gerçekten harika. İşte Ermenek, Turkuaz Gölü ve özel olarak gölün ortasına yapılmış havuzu. Bugün hafta içi olmasına da işte sahnelerimizin ve sitemizin sakinlerinden Nilgün Hanım tüm böyle mutlu ifadesiyle bize el sallıyor. Ve işte manzara. Gerçekten müthiş, harika. Rengi görüyor musunuz? Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben de desem şu karşıdaki büyük tekneye bineceğiz. Kaptanı bekliyoruz şu an. Ama gerçekten müthiş ya. üç. Gözlüğüm düştü.
Gerçekten mi?
Evet, ne güzel. Aha burada.
Abi yok ya, bu adam şey ya.
Evet. Kaptanımız eşliğinde Turkuaz Gölü'nde tura başladık. İşte meşhur Ermenek Turkuaz Gölü. Karşıda villalar yapılmış. Bakın. Göl manzaralı. Birazdan o tepeye dönünce Ermenek manzarası da görülecek. Çok güzel. Bu Turkuaz turda tekneler devamlı tekne turları yapılıyor. yüz lira kişi başı. Bir saat yakın gezdiriyorlar. İsteyene daha büyük bir tur yapıyorlar. Onu da e, üç saate çıkartabiliyorsunuz. İşte size sakin hem keyifli, hepsi böyle. Gezimizden keyif alıyorlar yani. Önce Yerköprü, şimdi bura. Buradan sonra Zeyve Pazarı. Bakın kilise karşıda Zeyve, e, Ermenek bakın. Parmağım ucu karşı yüksek tarafta görünen e, Karaman'ın Ermenek ilçesi. Eskiden Konya'ya bağlıydı. Orada da her ev neredeyse göl manzaralı. Çok güzel. Ben beğendim.
İşte Turkuaz Gölü. Şükran Hanım artist artist şöyle. Keyifli Ermenek manzarası seyrediyoruz Şükran ablayla. Bu da sitemizin sakinlerinden meşhur Hayriye teyzemiz. Tekne turumuz devam ediyor. Bakın Nadire Kanyonu karşısı. Orada renk tam turkuaz rengini alıyor. Müthiş bir renk alıyor. Kanyonun içine doğru girmeyeceğiz biz. Öyle turlar da var içine düzenlenen dedim ya. üç saatlik kanyonun en derinlerine kadar gidiyorlar. O kanyonun rengi müthiş. Ve gezimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Karşıda Ermenek manzarası müthiş görünüyor. Bakın karşı, bilmiyorum kamerada çıkıyor mu? Karşıda Ermenek.
Dilerim Allah'tan bula, belalım leyli, beni dara düşürenler hanım eyleyli. Dilerim Allah'tan bula, belalım leyli. Oy hanım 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 hanım, hanım eyleyli. Sensin benim yar dermanım, belalım leyli. Oy hanım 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 hanım, hanım eyleyli. Sensin benim yar dermanım, belalım leyli.
Muhteşem bir renk cümbüşü. Gerçekten turkuaz gölü. Bayıldım suyun rengine. Hele Nadire Kanyon'un biraz içine girdik. Çok farklı. Burayı herkese tavsiye ediyorum. Buradan geçerken mutlaka uğrayın. Veya ekstra buraya bir gelin. Havası, suyu, suyun rengi, içimi. Burada hala şişe su içmiyorlar. Çeşmelerden içiyorlar suyu. Muhteşem bir yer. Çok sevdik. Bu tekne turu mutlaka yapın. Şimdi biz yemeğe gidiyoruz. Burada tekneye inmeden yemeklerini sipariş ettik. Şimdi restoranta gidiyoruz. Oradan da Zeyve Pazarı'na doğru yola çıkacağız. Hadi bakalım. Karşıda Ermenek manzarasını görüyorsunuz.
Bir kız gördüm karalı, bir kız gördüm karalı. Sordum aslı nereli, sordum aslı nereli le baba. O günden ya bugüne. O
altı yüz yıllık tarihi Zeyve Pazarı'na geldik. Bu pazar Türkiye'de meşhur pazar. Çünkü Türkiye'nin en eski hala kurulduğu günden beri kurulan pazarı. altı yüz yıllık Zeyve Pazarı. Ermenek yakınlarındaki Zeyve Pazarı burası işte. Sağdan soldan su sesleri, kasaplar, pirzolacılar, işte köy ürünleri satıyor teyzeler. Bakacağız, alacağız şimdi. İşte buz gibi sular şarıl şurul geliyor. Bakın tüm ürünler burada. Burası meşhur Zeyve Pazarı. Muhteşem bir yere geldik. Bakın. Muhteşem bir yer. Koku lavanta kokuyor gerçekten. Zeki abinin lavanta bahçesine. Gülnar'da, Bağdat'ta. Bak sazını bile asmış duvara. Zeki abi çok güzel yapmış. Çok uğraştı burası için. Ama harika olmuş gerçekten.